Selam dostlar. Bugünkü konumuz tekrardan Ecrin Su Çoban. Bugün olayla ilgili bazı gelişmeler var. Dostlar, Ecrin'in Deha Tuzcu ile yakın olduğu iddia edildi. Deha Tuzcu ve Ecrin işbirliğinde mi? Bugün bu sorumuza cevap arayacağız. Ecrin'in açıklamasına göre Ecrin şu sözleri kullandı. Hakkımda ortaya atılanların tamamı asılsız ve hayal ürünü olan iddialara itibar etmeyiniz. Bu iddiaları ortaya atanlar hakkında ailem ile birlikte suç duyurusunda bulunduk. Gerekli açıklamayı avukatım ile birlikte detaylı bir şekilde vereceğimizi bilmenizi isterim. Evet dostlar, Ecrin'in açıklaması bu. Şimdi biraz da Deha Tuzcu'dan bahsedelim. Dostlar, Deha Tuzcu kimdir? Deha Tuzcu sosyal medya fenomeni olarak ün kazanan ve Discord ve Omegle gibi platformlarda yaptığı yayınlarla dikkat çeken bir isimdir. Peki Deha Tuzcu ile Discord'un bağı neydi? Bu konu hakkında internet üzerinde yaptığım araştırmalar sonucu bir kişinin yorumuyla karşılaştım. Deha Tuzcu panelle Discord üzerinden kara para aklayıp Spotify ve diğer platformlardan çıkardığı şarkılara bot basarak ünlendi. Benim fikrim dostlar, bence ben Deha ile Ecrin'in görüştüğünü düşünmüyorum. Fakat iddialara göre Deha ile Ecrin birlikte bu işi yapıyordu, görüşüyorlardı ve olaylar patlayınca sohbeti muhabbeti kestiler tarzında iddialar bulunmakta. Zaten dostlar bilirsiniz ki Deha Tuzcu'nun bu panel olayları yıllardır internette dolanıyor. Aksine Ecrin'e bakarsak Ecrin bu konularda gündeme yeni düşmüş bir isim. Artı olarak dostlar, bence Ecrin'in bu yaşında bu tarz olaylara el atacağını düşünmüyorum. Çünkü kızın parası var, ünü var. Deha bu olayları ününden önce yaptığı iddiası olduğu için Deha'nın bu olayı yapma ihtimali benim düşünceme göre daha yüksek. Örneğin dostlar, parası olmayıp hedeflere illegal işlerden ilerlemek isteyen biri için en kolay yol budur. Fakat eğer Ecrin olayları gerçekse tek açıklamam fazla para açgözlülük oluşturur. Yani dostlar, insanda şu vardır. İnsanın başlıca hedefleri vardır. Mesela klasik bir Türk gencinin hedefi nedir? İstediği üniversiteye gitmek, şu arabaya binmek, şu şehirde yaşamak. Ama dostlar bir de şu açıdan bakın. Çok zenginsiniz, ünlüsünüz, istediğiniz şehirdesiniz, istediğiniz şehre ulaşabiliyorsunuz. Her insanın belirli hedefleri olduğu için onların hedefleri daha yüksektir. Yani bu konularda Ecrin elindekilerin kıymetini bilmeyip daha üstünü istediyse bu iddiaların gerçek olma ihtimali vardı. Bu konu hakkında düşüncelerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın dostlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.